Muhterem arıcı arkadaşlarım, plastik bir kovanda olan termokovan diye isimlendirilen Apimaye Yıldırım Plastiğin bir kovanını kontrol ediyorum. İçerisindeki arı melez bir arıdır. Kafkas melezi ama güzel bir ırk. Bal tutma durumu çok güzel. Aynı zamanda reklam olmasın ama Apimaye'nin de bayisiyim. Ben bu kovanlar çok güzel ama maalesef çok pahalı. Kovanları beğeniyorum fakat çok pahalı. Arıcının ulaşamayacağı bir fiyat. O nedenle kovan değil de tabanlarla, plastik tabanla yukarı üst kısmı ahşap olmak kaydıyla daha ucuza mal oluyor. O şekilde bir uygulama daha faydalı olur. Ve daha da ucuz oluyor arıcılarımız için tabii ki. Günümüzde özellikle bu son zamanlardaki zamları da duyuyorsunuz, biliyorsunuz. Her şey ateş pahası. Bu da arıcılarımızı da üzüyor tabii. Bu çerçevede günlük ve kurtçuk var. Tabii orada gözükmeyebilir videoda ama var yani. Bu şu demek: arı aktif. Gözle görülen bir olumsuzluk yok. Kötü bir koku yok. Yani bilinen yavru hastalıklarından işte gerek Avrupa yavru çürüğü, gerek Amerikan yavru çürüğü, gerek kireç taş hastalığı, bunlardan hiçbirinin belirtisi yok. Bu an itibariyle Varroa da gözükmüyor. Varroa ilaçlaması zaman zaman yapıyorum çünkü. Tabii melez arılar biraz daha hırcın olabiliyor. O nedenle dikkatli olmak lazım. Gözümüze sokabilir. Mümkün.
Bu çerçevede de yavru durumu güzel. Bunlar ilkbaharda öncü kuvvetleri inşallah. Çıkan yavrunun yerine yenisini koyuyor. Yavru ana arı yumurtluyor. Evet. Bu çerçevelerin, daha doğrusu bu kovanların bir beğenmediğim tarafı bu çerçevelerin için, çerçeveler için gerek üst çıta için gerekse alt çıta için, yan çıta için daha doğrusu böyle bir yer yapılması plastik aşağıda ve yukarıda. Yani mutlaka oralara koyacaksınız şeklinde. Ya bu da biraz sıkıntı doğuruyor yani. Zaten bazıları zaman zaman kırılıyor. Onlardan da kurtuluyoruz o şekilde. Evet, yani o bana pek güzel gelmiyor o durum. Olmasa daha iyi gibi geliyor bana. Ama tabii seyahat esnasında, bir yere götürme esnasında belki gerekli olabilir öyle bir durum. Sallanmayı önler. Çerçevelerin öteye beriye kaymasını, yani sabitlenme açısından olumlu bir yönü olabilir. Evet, bu kolonimiz 2, 4, 6, 7 çerçeve var bunda. Şu anda 1, 2, 3, 4 çerçeve. Ben bunu 4 çerçeve iyi arı sayıyorum. Bir tanesi başlıktır zaten. 4 veya 5 çerçevede diyebiliriz ona. İki arkalı önlü iki tane başlık çerçeve var onda. Her iki tarafta birer tane olmak üzere. Evet, merkezdeki ben naylon da kullanıyorum. Böyle Winlex bez de kullanıyorum. Ama Winlex tarafını arıya veriyorum bunun. Çünkü pamuklu kısmı arıya verilirse arı onunla uğraşıyor, yapışıp kalıyor. Sıkıntı oluyor yani. Yani bu şekilde daha kullanışlı benim için. Ayrıca üzerine bir tane de şeker çuvalı koyayım. Benim olduğum yer Gördüğünüz gibi kapalı bir mekan. Yani yağmur serpinti falan almıyor. Ama üstten sıcak olsun. Alttan zaten havalandırma var bunda. Onun için üstten iyi kapalı olursa hava cereyanından arıyı korumuş oluruz yani. Evet. Bu da böyle.